Yarısının kızına evlat gibi davranacaksın. Enişte ya.
Davranıyordum ha, Ömer bilir
E
Yalan söylüyor.
çocuklarına.
davranıyorsun da ne el tutuyor
Vallahi sabrına
Yalan söylüyor.
kadına böyle
hayranım.
Yalan söylüyor. Dün de eşi söyledi.
Müge Anlı, bunlar nasıl bir şey?
Kendi ağzıyla be- bina yaptı. Benim evliliğim beni ilgilendirir. Onu ilgilendirmez. Ben on tanesiyle de boşanırım. Onun sorunu değil.
Ya Allah ıslah etsin sizi ya.
Kimsenin sorunu değil bu evlilik.
Girdiği yere bak ya. <laughs> Tatlım. Sen ayakkabılıkta mı geziyorsun annem? Ha kuzum. Ha tatlım. <laughs> Çok tatlı kuzum benim. Ay, ayakkabılığa girmiş ya. Tatlı şey. Çamaşır makinesinin içinden herkese merhaba. Eh, çamaşır yıkayacağım. Beyazlarımı şöyle yavaş yavaş atayım. Ay bugün çamaşır günüm. Ee, Müge Anlı'yı seyrederken o da yeni bitti. Yine böyle bir sinirlendim. Sakinleşmek için bekledim. Sakin sakin olayım dedim. Sonra dedim şey yaparım. Şimdi çamaşır yıkayacağım. Bugün çok işim yok. Bir çamaşırımı falan yıkayayım da sonrasına bakacağız. Çamaşırları atarken biraz sohbet edelim bari. Ee, bugün iş yapmayacağım. Aslında yapsam iyi olur ama yap, <laughs> yapmayacağım. Ee, akşam biraz önce gelinim aradı. Gelin kızım, canım kızım, Zeynep kızım. Ee, akşam çaya gelir misiniz anne dedi. Ay, dedim geliriz. <laughs> Ben de bugün biraz yemeğim de var aslında. Dün şebnemler vardı. Oradan yemek kaldı. O yüzden yemek memek yapmayacağım. Ee, iş de yapmayacağım. Bugün dinlenmeye ayırdım kendimi. Şimdi saat bir oldu. Bir tek balkonu yıkadım. Hava yine acayip sıcak. Ay şunu şöyle alayım. Siz de biraz şöyle çekeyim de şunu bir kapatayım. Ondan sonra ay ha balkonu yıkadım. O kadar sıcak ki bu Müge Anlı yüzünden öğlene kalıyor. Ondan sonra <laughs> öğlenin sıcağında yıkadım gene. Yine bir tur bugün Müge Anlı'yı seyrederken sinir sistemim bozuldu. Onu bilahare konuşuruz gene ya da hiç konuşmayın, ben çok sinirlerim bozuluyor. Hayat her gün her seferinde, her seferinde herhalde diyorum başka bir şey duymayız. Yani daha ne olabilir ki? Daha kötü ne olabilir ki? Yani bundan daha iğrenç, daha sapıkça, daha rezil ne olabilir diye düşünüyorsun. Daha başka bir şey duymayız herhalde, bu son nokta diyorsun.
Bir üst level, bir üst level, bir üst level. El insaf. Vallahi. Bu insanlığın azgınlığı iyi bir şey değil. Azgınlık iyi bir şey değil. Sakin sakin yaşayın arkadaşlar. Gözünüzü seveyim. Yani yemin ediyorum bazen beynim yanıyor. Beynim yanıyor ya. Nasıl olabilir böyle bir şey diyorum ya. Bir insan böyle bir şey nasıl yapabilir? Her seferinde, her seferinde. Ama yani iki gündür, şu iki gündür duyduklarım e, yemin ederim yani psikolojimi bozdu. Sinir sistemimi bozdu. Ya, yani buna bir devletin bir el atması lazım. Yani bilmiyorum idam mı gelecek, ne gelecek? Ya şunların toplumun içinden ayıklanması lazım. Pimi çekilmiş bomba gibi geziyorlar. Çoluğumuz çocuğumuz biz yani içindeler, bilmiyorsun kimdir nedir, bu nedir ya? Bu ne arkadaş, anlamıyorum ben ya. El insaf ya. Allah'ım diyorum ya. Yemin ediyorum şeyi anladım biliyor musunuz? Bir kere daha anladım, zaten biliyordum. Bin şükür Allah'a şükretmeyi, daha çok şükretmeyi, daha çok şükretmeyi. Allah'ım sen bunlardan etmedin, şunlara bulaştırma ya Rabbim. Bizi iyilerle karşılaştır, kurban oldum Allah'ım. Yani bin şükür, bin şükür, bin şükür ki şunlara benzemiyoruz diye. Karşındakinin bir insan olduğuna insan inanamıyor ya. Bir insan diyorsun böyle şeyler nasıl yapabilir? Nasıl bu kadar aşağılık olabilir? Nasıl, nasıl, nasıl insansın? Yaratılmışların en üstünde olması gereken bir insan nasıl bu kadar aşağılara inebilir? Nasıl? Yemin ediyorum beynim yanıyor ya. Yani beynim yandı. E, resmen psikolojim bozuldu. Sinir sistemim alt üst oldu. Ay vallahi Allah ıslah etsin. Bir şey söylemek istemiyorum. Evlatlarımız var. Kurban olduğum Allah'ım. Ya bizden uzak, bizden uzak, bizden uzak. Herkesten uzak yani. Dediğim gibi pimi çok çekilmiş bomba gibi bu ne ahlaksızlık ya. O kadar, o kadar yani iki gündür gerçekten çok kötüyüm. Kendimi toplamaya çalışıyorum, sakin olmaya çalışıyorum. Ee, düşünmemeye çalışıyorum. <laughs> Ama yani yok, çok etkilenmişim. Gerçekten çok etkilenmişim. Yani bir de o kadının yok ben makyaj yapmıyorum da bana makyaj yap. Ya sen keşke makyaj yapsan. Keşke makyaj yapsan. Ben yapıyorum. Bak ojesiz gezmiyorum. Makyaj da yaparım.
Ama senin yaptığın rezilliği yapmadım. El insaf. Hay bir de makyaja kadar konu, konuyu indirgemek. Ya siz bir de o doksan üç yaşında kadınlar ne istediniz ya? Günah ya. Ya vallahi bakamıyorsanız getirseydiniz ben bakardım ya. Bu ne ya? Yazık. doksan iki yaşında, doksan üç yaşında kadın, günah. Yani Müge Anlı'nın dediği gibi yani Müge Anlı'ya da Allah sabır versin. İyi dayanıyor. İnsanın hakikaten psikolojisi bozuluyor. Her seferinde bu insanlarla uğraşmak yani katili, hırsızı, sapığı, ahlaksızı. Vallahi Allah yardım etsin. Müge Anlı'ya ruh sağlığını koruması için Allah yardım etsin. Hiçbir şey diyemiyorum. Neyse ben yine çok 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 konuştum. Allah'ım ya Rabbim sana bin şükür diyorum sadece. Sadece sana bin şükür ya Rabbim, kurban oldum Allah'ım sana bin şükür. Bin şükür, bin şükür. Çamaşırımı koyayım. Neyse ben ye. Yine sinirlenmeden bitireyim bu konuyu. Ondan sonra da e, ilaçlarım bitmiş, onları yerleştireceğim. Onları da birlikte yerleştiririz olmazsa ya. Şimdi ilaçlarımı yerleştireceğim. Kutumu getirdim. Eh, bu da boş olanı. Yalnız önce gözlüğümü temizlemem lazım. Vallahi yemin ediyorum başım ağrıdı biliyor musunuz? O Ayşe midir nedir kadının cıyıltısından bağıra bağıra. İki gün sonra onları da alırlar içeri. Yazık yani. İnsanlık için ne büyük yazık. Keşke anlasalar. İki gündür ben de Müge Anlı'yla <laughs> bozdum. <laughs> Ben de normal değilim. Ay acaba sana ne ya? Değil mi? Sana ne? Herkes kendinden sorumlu. Sana ne yani? Şunu evet, koyayım da. Ama işte yani. Ya şeye üzülüyorum ben. Çoluğumuzu çocuğumuzu işe gönderiyoruz, oraya gönderiyoruz, buraya gönderiyoruz. Bu sapıklar her yerde. Yani böyle bir hayat, böyle bir rezillik. Yemin ediyorum az şükrediyormuşuz. Ben onu anladım. Çok az şükrediyormuşuz. Başladım. Eh, daha çok şükretmemiz lazım. Bak yemin ediyorum. Şöyle yapayım. Ay. Başım ağrıdı ya. Biliyor musunuz? Ya, o kadar üzüldüm, o kadar moralim bozuldu. Ya o kadıncağızın resmini gördükçe teyzenin içim acıdı ya. Yani Müge Anlı'nın dediği gibi altı tane çocuk doğur.
Seni artık el birliğiyle mi öldürdüler? Ya da birisi ikisi öldürdü de öbürleri göz mü yumdu susuyor. Anneniz ya. Anneden daha değerli ne var ya? Çok üzüldüm teyzeye, çok üzüldüm. Hiç sormayın ya. Yani yemin ediyorum bu. İnsanoğlu niye böyle? Hiçbir fikrim yok. Niye yani? İşte ya bir de kadın demez mi ya? Bana da işte süslendi püslendi dedi. Ya süslen ne olacak? Ben süsleniyorum mesela. Hem de var ya çok güzel makyaj yaparım ha. Bir makyaj yapayım on beş yirmi yaş gençleştiririm kendimi. Yani ki ama yani sen keşke makyaj yapsan da ahlaksızlık yapmasan. Ay sanki makyaj yapmak yaptığı rezillikten daha kötüymüş gibi. Ben hiç makyaj yapmam da bilmem ne de. Ya ama insan ol insan. İnsan ol. İnsan evladı ol. Vallahi ben makyaj yapıyorum bak söylüyorum. Saçım da açık. Bak böyle yakası açık bluz da giyiyorum. Kısa kollu da giyiyorum. Ama yani bir insan evladı olun ya. Bir de acaba çocuklarının yüzüne nasıl bakıyorlar? Yani bir anne babanın çocuğuna bırakacağı nedir ki? Evim evi geçtim de. Ya azıcık şeref, namus, haya, ahlak, edep. Hiçbir şey demiyorum. Allah ıslah etsin yani. Hiçbir şey demiyorum diyorum. Ben de iki gündür konuşuyorum ya. Ay ben de normal değilim yemin ediyorum ya. Ay acaba sana ne de takıyorsun bu kadar? Huyum kurusun. <laughs> Huyum kurusun ya. Vallahi billahi ya. Ay şu ilaçlar da minicik minicik. Eczacım aradı bugün. Eczacımla ilaç almam gerekiyordu ama öbür hafta gideceğim, bu hafta gitmeyeceğim. Öbür hafta da almam gerekiyor. Hepsini bir arada alayım. Korona da aldı başını gidiyor zaten. Şimdi buna aç bir tanesi bitti şunu. Ha. Şu öbür ilaç haftaya alınacak. Ondan ilacım yok. üç dört tane vardı. O, o beni idare eder. Şimdi tansiyon ilacım. Hepsinin yeri var da <laughs> sırayla koymaya çalışıyorum. Bu da tansiyon ilacım. İşte tansiyon böyle zıplatıyorlar. Neyse. Şunları doldurayım.
Haftaya yine gideceğim. Ben yine burada sıcakladım ya. Üf, terledim. Hava da bugün otuz dokuz derece mi ne? Öyle bir şey diyorlardı. otuz sekiz mi? Ya kırk derece. Ankara diyorum ya, kendine gel, sen Ankara'sın, kırk derece ne? Antalya mısın sen? Ankara'sın yani. Antalya dediğin kırk derece olur. Ankara'nın kırk derece olması nedir? <laughs> Ay vallahi çok terledim. Şu vantilatörümü getireyim şuraya. Benim işim daha burada uzun sürecek gibi çünkü. Tansiyon ilacımı da hallettim. Şimdi şöyle şeker ilaçlarımda. Bunlar bir hafta falan gidiyor bana. Ay bugün iş yapmıyorum ya, böyle sakin sakin oyalanayım bari. Ee, ne diyordum ben? Ha, eczacım aradı. E, zatürre ile iğnesi falan vurun dediler ya, aşı. Onu sordum. Dedi üç yüz elli liradan satışa çıkacak ama henüz gelmedi. üç yüz elli lira çok para ya. Şey demiştim ben yani, işte çocuklarıma, gelinime, damadıma hepsine vurdurayım ben. Ee, grip aşısıyla zatürre aşısını. Aa, grip aşısının ilaçları kaç lira onu bilmiyorum. Onu sormayı unuttum bak ya, ama şeye, zatürreye dedi ki üç yüz elli liradan çıkacak dedi. Şimdi hesap ettim, altı tane üç yüz elli liradan iki bin yüz lira falan yapıyor. Çok para ya. Şimdi benim vurulmam lazım. Görüyorsunuz dünya kadar ilaç içiyorum ben. Yani ya da ben kendime es geçeceğim. Şu tüp mide olan, ameliyatı olan kızıma vurdurayım. Şunu da açayım. Dünya kadar ilaç yani. Her gün bir hafta gitmiyor şurası. İç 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 iç. Ondan sonra çünkü ne kadar olsa o çok vitamin al, yani küçücük yiyor zaten, azıcık. Bence onun şey aşı vurulması lazım ya da ikimizi alacağım ama bu sefer de öbür çocuklarım iki bin yüz lira çok para. Ya biraz ucuz yapın ya. Biz niye üretemiyoruz onu da anlamış değilim de. Siyasete girmek istemiyorum. Neyse, ilaçları hazırladım. Bir haftalık ilacım. Tamam.
Ama aşılarda daha yokmuş, daha ortada yok dedi. Gelirse bir şekilde halledeceğim. iki bin, iki bin neyse. Bütün çocuklarım vurulsun. Bu hastalık iyice tehlikeli olmaya başladı. En azından aşı vururlarsa, vurulurlarsa hafif atlatabilirler. Allah esirgesin. Yani bu öyle görünüyor ki hepimize bulaşacak. Hepimize bulaşmadan kurtulamayacağız biz bundan. Ha, çocuklarımı bir şekilde korumak zorundayım. Acaba küçük çocukları da vuruyorlar mı ya Asya'ma? Onlar için de var mı? Ben bunları öğrenmem lazım. Doktoruma mı sorayım? Doktora da giremiyoruz. Hastalığın yoksa sağlık ocağına da almıyorlar. Haklı olarak onlar da almıyor ama. Vallahi bilmiyorum ne yapacağız ya. Böyle sakin sakin ben de sizle konuşuyorum da bu videoda böyle konuşmalı olsun diyeceğim de hep konuşuyorum zaten. Ay bir de sussam. <laughs> Ya <laughs> şunu şöyle çek. Ne yapayım bugün işte yapmayacağım ya. Çam çamaşır makinemi çalıştırdım, bulaşık makinemi çalıştırdım, balkonumu yıkadım. Ee, çakılımın kumunu falan temizledim. Aa, ona mama konacak, maması azalmış. Onun mamasını koyayım. Öyle işte evde vakit geçiriyorum. Dışarı çıkmak istemiyorum mecbur kalmayınca. Bu hastalık burası da çok çok yoğun gö- gösteriyor. Şu H E S uygulamasına girdiğin zaman kıpkırmızı burası, kıpkırmızı. Yani çok riskli bölgeymiş. Dediğim gibi yani ben apartmanda bile maskesiz e, çıkmaya korkar oldum. Y- yemin ediyorum bak hasta olmaktan korkmuyorum. Yani benim bir ölüm korkum da yok. Hepimiz bir gün öleceğiz. Ee, şimdi ölmezsek üç yıl beş yıl artık ömrümüz ne zamansa Rabbim yazdıysa Allah ne derse o olur. Ben her zaman ona inanırım. Ee, vademiz yettiyse zaten ne yaparsak yapalım o bizi bulacak. Öyle ya da böyle bundan öleceksek ölürüz. Yapacak bir şey yok. Ee, Rabbim ölümün de hayırlısını nasip etsin. Ama işte hastalık kaparım, çoluğuma çocuğuma bulaştırırım korkusu var bende. Ölüm korkusundan ziyade. Yoksa ölümden falan korkmuyorum. Ne olacak? Öleceğiz nasılsa. Günahımız elbette ki var, insanız. Şu milletin yaptıklarını duyunca gene halime <laughs> şükrediyorum. Ay tövbe estağfurullah. Ya Rabbi ya Resulallah. Günaha mı giriyorum acaba diyorum. Ben bunlara sinirleniyorum böyle. Söyleniyorum, söyleniyorum. Ama Vallahi bazen diyorum ki biz gerçekten iyiymişiz. Diyorum neler varmış ya Rabbi ya Resulallah. Her zaman diyorum ki az şükrediyoruz. Çok şükretmemiz lazım. Çok şükretmemiz lazım. Beterin beteri var. Beterin beteri var. Rabbim bir şükür halimize. Neyse işte çok riskli bölgedeyiz. O yüzden çok dışarı çıkmak istemiyorum. Mecbur kalmayınca bir yere gitmek istemiyorum. Bizim çocuklar da durmuyor. Anne gel, anne gel, anne gel. E şimdi mecbur gidiyorsun. Onlara da kıyamıyorum. Ay işte böyle, hayat böyle geliyor, geçiyor. <laughs> Neyse ay ben boş boş konuşuyorum gene. Şu kedimin mamasını koyayım. Şunları bir kaldırayım. Yerleştireyim. Bundan sonra bir şey yapar mıyım bilmem. Bakarız. Yapacak, çekecek bir şey bulursam çekerim. Şimdilik yapacak bir şey yok gibi görünüyor. Boş boş da konuştum. Neyse ben şuraları bir toplayayım. Yine ben. <laughs> um, şifreyi vermediğim aklıma geldi. Bugünkü şifremiz mavi. Yorumlara mavi yazarsanız size dönüş yaparım. Şifresiz artık e, video çekmeyi düşünüyorum. Unutmazsam tabii. Yani unutabilirim de ben. Her şeyi <laughs> unutuyorum, bunu da unutabilirim tabii ki. E, bugünkü şifremiz mavi. En sevdiğim renk. Bayılırım maviye. Yorumlara mavi yazan herkese dönüş yapacağım. Videosunun dakikası hiç önemli değil. Herkese dönüş yaparım. Şifreyi yazmayan kimseye gitmeyeceğim. Bu kadar açık. Şifremizi de verdiğimize göre ben e, çamaşırım bitmek üzere. Çamaşırlarımı bir asayım. Şunu da alayım. Hazırlandım. Gidiyoruz şimdi oğluma. Çay, ay hemen kapattım ışığı da. Ee, aha havluları unutuyordum. Şunu da alacağım. Hiç bitmiyor ki arkadaş. Bak ben kendimi ne kadar kilitlemişim. Bak hiç kapıyı açmamışım bugün. Hemen çıkıyorum. Şu havluyu alayım. Kızıma verecektim. Bismillahirrahmanirrahim. Çakılcığım sen beni bekle anne. Şu ışık bir yansın. Beni bekle, geleceğim tamam mı? Ay. Mutfağın kapısını kapatacaktım ya. İşte her şeyi unutuyorum. Kedi girmesin mutfağa diye. Hı. Şimdi gidebiliriz. Ay. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Gidiyorum. Bunu da kilitleyeyim. Aşağıda beni bekliyorlar. Arabada. Ay.
Şunu kapatayım. Şunu da buldum, hiç sevmedim ama. Neyim artık? Yavaş yavaş. Ay ne gürültü yaptım. Ne gürültü yaptım ya. Neyse. Hadi ben ineyim de sonra görüşürüz. Ay oğlumdan geldik. Saat bakayım on buçuk. Orada hiç çekim yapmadım. Malum bizimkiler pek görünmek istemiyorlar. Ama keyifliydi. Güzel sohbet ettik. Çay içtik. Torunumu sevdim. Oğlumu gördüm. Yani onu da görmeyeli üç dört gün olmuştu. İyi oldu. E, gece oldu artık. Bu saatten sonra bir şey yapmayız. Bizden bugünlük, benden, bizden derken <laughs> benden başka kimse. Benden bugünlük bu kadar olsun. İnşallah inşallah bugünkü pek video bir şeye benzemedi ama <laughs> sadece sohbet üzerineydi. İnşallah çok daha güzel videolarda, yani becerebilirsem daha güzel bir şey çekmeyi, İnşallah daha güzel videolarda buluşuruz. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle, sağlıkla kalın.